Geçtiğimiz Ocak ayında asgari ücret yıllık olarak belirlendi. Net 17.002 lira, brüt 20.002 lira olarak açıklandı. 2024 yılı boyunca da milyonlarca çalışan bu rakamı aldı, almaya devam ediyor. Birçok ödemenin ve borçlanmanın da göstergesi bu rakamlar oldu. Asgari ücretin belirlenmesinde ise öncü veri enflasyon. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yıl sonunda toplanıp rakama karar veriyor. Komisyonda 5 işçi ve 5 işveren temsilcisi pazarlık yapıyor. Hükümetten 5 kişi ise hakem olarak komisyonda yerini alıyor. Komisyon geçim, istihdam ve maliyetle ilgili birçok veriyi ele alıyor. Bunlardan birisi de enflasyon. Direkt belirlemese de en önemli referans enflasyon oluyor. Bu yıl asgari ücret artışında ara zam olmadığı için yıllık enflasyon oranına bakılacak. Bu noktada referans alınacak en önemli veri orta vadeli programdan geldi. OVP'ye göre yıl sonu enflasyon tahmini %41,50. Bu veri üzerinden yola çıkılırsa yeni yılda asgari ücretin 24.057 lira olması öngörülüyor. Brütün ise 28.302 lira olması beklentiler arasında.